Osmanlı Devleti Viyana kapılarındayken ordu fetihleri yapıyor, sonra geri çekiliyor. Bu sefer Alman ordusu geliyor. Estoni Belgrad Kalesi'nin etrafını kuşatıyor. 100 bin Alman askeri, topları, silahları, her şeyleri tamam. Kalede 2000 asker var ve diyorlar ki biz onlara karşılık veremeyiz. Çok kuvvetli gelmişler. Onlarla anlaşma yapalım ve buradan çıkalım. Hakikaten de anlaşma yapıyorlar. Alman komutan diyor ki yüklerinizi alıp çıkabilirsiniz. Kale komutanı diyor ki tamam biz çıkacağız. Buradaki halkı da alıp çıkacağız. Ama 7 kişi var kalede. Onlar diyorlar ki bu kale kanla alındı, kansız geri verilmez. Siz gidin biz savaşacağız. Almanlar gülüyor. 7 kişi mi? Evet 7 kişi. Tamam siz gidin onlar kalsın diyorlar. Gülüyorlar. Dalga geçiyorlar. Ama inanmış 7 tane adamın neler yapabileceğini tahmin edemiyorum. 2000 kişi kaleden çıkıyor. Sonra kale kapısı tekrar açılıyor ve atın üstünde 7 kişi. Yahya Ağa ve 7 tane Serdengeçtisi. Atın üzerinde çıkıyorlar. Başlıyorlar ordunun etrafını çevirip ok atmaya. Osmanlıların ok menzilleri her zaman kafirlerinkinden daha uzundu. Onlar da atıyor ama yetişmiyor. Okları bitene kadar zaten bir sürü kafiri seriyorlar yere. Okları bitiyor. Çekiyorlar kılıçlarını. Hurra aralarını. Allahu Ekber. Alman kaynaklarında yazanı söylüyorum size. Diyorlar ki adamlara kılıç işlemiyordu. Sallıyoruz ama yok. Vuruyoruz ama yok. Düşmüyor adamlar. Yani girdikleri yerden bir şekilde çıkıyorlar. Alman general bakıyor ki yani yer ceset tarlasına döndü. Diyor ki rastgele ok ve mızraklarınızı sallayın. Bizimkiler de ölsün, onlar da ölsün, yoksa bunlarla baş edemeyeceğiz. Bu şekilde şehit ediyorlar Yahya Ağa ve Serdengeçtilerini ve ondan sonra onları yerden kaldırıp onlar için tören düzenliyorlar. Böyle muazzam, böyle muhteşem savaşçılar sıradan bir şekilde gömülemez, defnedilemez. Onlar için bir tören düzenleyelim diyor. Bak 7 tane adam koskoca bir orduya neler yapıyor ama inanmışlar.